Osmanlıca'daki Türkçe harfler normalde Kur'an elifbasında olmayan fakat Türkçedeki bazı sesleri ifade etmek için Arapçada olmayan, Türkçede olan sesleri ifade etmek için Kur'an elifbasına eklenmiş bazı harfler vardı. Bunları tekrar edelim. P, P. Altta 3 nokta B gibi ama 3 noktalı olarak P. Ç, cim gibi yine 3 noktalı olarak Ç. J, evet, J. N, kefin üzerine 3 nokta gelirse nun olarak okunuyordu. N, nazal nun da deniyor buna aynı zamanda. Yine kefin üzerine çift çizgi geldiği zaman ise G veya yumuşak G olarak okunur. Harflerin yazımında bazı kısaltmaları gözden geçirelim. Mesela 2 nokta, Y'nin altında gelen 2 nokta veyahut da T'nin üstünde gelen 2 nokta. Şu şekilde 2 nokta birleşik olarak yazılır. Bir çizgi şeklinde. Buna gözümüzün alışması lazım. Yani nokta biraz uzunsa bu 2 nokta anlamına gelir. 3 nokta olursa 3 noktanın da birleşik hali, mesela peltek Z'de veya Ş'nın üzerindeki 3 nokta gibi bu şekilde birleşir. Bu şekilde kavisli şekilde yazılır. Bunlar Osmanlıca'daki yazım hızını sağlamak açısından, pratikliği sağlamak açısından gelişmiştir, yerleşmiştir bu şekilde. H harfi de şu şekilde baş kısmı buradan birleşerek genelde bu şekilde gelir. H. Kalemi mümkün mertebe kaldırmadan yazmak amaçlanmıştır. Daha hızlı yazmak için. Sin harfini biliyoruz. Sin harfi şu şekilde dişleri olmadan düz çizgi şeklinde kolay olarak yazılmıştır. Yaygın olan budur. Şın harfi 3 noktalı olarak gelmiş. Kelime sonunda mesela baş derken kelimenin sonunda geliyor. Kelimenin sonunda geldiği zaman noktaları kalkar, kuyruk olarak eklenir. Buna keşide diyorduk. Dat harfi de aynı şekilde kelime sonuna geldiği zaman bu şekilde noktasız, kuyruklu şekliyle yazılır. Kaf harfi de iki noktalıdır. Yine kelime sonuna geldiği zaman noktalar kalkar, kuyruk şeklinde yazılır. Mesela ak derken, bak derken ne zaman kelime sonuna gelirse böyledir. Ama kelimenin başında ve ortasında yine normal şekliyle noktalı olarak yazılır. Kef harfi de Şu şekilde ortadaki küçük işaretin kaybolduğu, birleşik yazıldığı daha doğrusu şekli daha meşhurdur bu şekilde. Bir de nun harfi, nun da keşideli olarak diğer kaf, dat ve şında olduğu gibi kelimenin sonunda noktasız kuyruklu şekliyle yazılır. Osmanlıca elifbasındaki harfleri bir kez daha tekrar edelim. Elif zaten alt tarafta da yazıyor. B altta tek noktadır. T üstte iki noktadır. Bakın hemen burada iki noktayı birleştirmiş. P altta üç nokta. Bu şekilde devam edelim. Dal, zel, peltek Z dediğimiz zel, Ra, Z. Bu da keskin Z, peltek Z, peltek Z'den biraz daha farklıdır. Peltek S, 3 noktalı, Cim, Ç, H, J, Sin, Şın, bakın sondaki şekliyle noktaları gitmiş, kuyruk olarak gelmiş. Şın, Sat, Sat, H, Dat. Evet, sat'tan tabii ki daha farklı. Dat'ın noktası vardı. Kuyruk olarak gelmiş. T, T, noktalı olan Z, ayın, gayın noktalısı, lam, mim, kafa kısmı burada. Burası kuyruğu, mim, nun, nun da yine kelime sonundaki haliyle yazılmış. Noktasız kuyruklu. H, F, kaf, yine noktasız kuyruklu gelmiş. Kef, vav, Y. Y harfinin bir yazılışı daha var. Nasıldı? Altta iki nokta. Boş şekliyle yazılışı kelimenin başında ve ortasında geldiği zaman oluyor noktalı yazılışı. Bu şekilde kuyruk şeklinde ise bu şekilde kuyruklu yazılışı kelime sonlarında geldiğinde yazılır. Bir de kefin üzerine çift çizgi geldiği zaman yumuşak G şeklinde ve kefin üzerine 3 nokta geldiği zamansa kâfununi nazar nun dediğimiz Türkçe'ye has olan harf olarak gelir. Burada bir yazım yanlış olduğu için kağıtla kapattım orayı.